Konuşma. Konuşma.
Tamam da.
Sen yine ben konuşacağım. Hayırdır kardeş? Bize yanlış mı yapılıyor burada ha? Alırım hepinizin tozunu ha. Dal lan buradan. Hayır. Lan.
Ben ihtiyacım olduğu durumlarda sana ıslık yapacağım.
Korkunun ecele faydası yok Cemal. Ya sen 2 dakika ne öyle ters konuşuyorsun sürekli?
Benim hoşuma gidiyor. İyi ki bu adada. O olmasaydı çok büyük kavgalar yaşayabilirdik. Çok büyük eksiklikler yaşayabilirdik. Sabahtan akşama kadar denizde ve takım için sürekli bir şeyler yapmaya çalışıyor. Hani Yasin'in fazla yeme eşitliğinin olmasını savunuyorum. Bu konuyu Yasin'e de söylüyorum. Ama diyor ki herkes eşit yiyecek. Öyle bir çocuk gerçekten. Gerçek bir Survivor burada aramızda kaç kişiysek, 11-12 kişiysek gerçek Survivor kesinlikle Yasin.
Emeğimize inşallah değer ya. Bak biz çok emek, gerçekten çok emek verdik ya. Çok emek verdik.
En çok merak ettiğim